Herkese merhabalar. Ben Aytaç. Bugün Ekim'in 20'si. Attık oltamızı. Bekliyoruz. Rast gelsin. Maalesef bereketli bir av olamadı. Gene Temmuz'da şahane havalı bir gün. Çok uzun konuşamayacağım çünkü kaydı sevgili eşim yapıyor. Uzun konuşunca kızıyor ama yağmur kesildi, kendimizi attık balığa. Bugün dünyadaki en önemli misafirim var. Kendisi kendini şanslı hissederek attı oltasını.
Tadam. <laughs>
Bakalım inşallah onun şansı denk gelirse güzel bir şeyler yakalamayı planlıyoruz. Sazan, sazan, sazan. <laughs> Defo gel, bu senin balığın. Sen yakaladın bunu. Birazcık büyük. Defo. Get ready baby.
Evet.
Woo! Şuradaki takılan yerden güzelce sıyırttırırsak.
Aman hadi.
Oo, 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 Defo. Defo evso bir balık tuttun Defo. Defo evso bir balık tuttun Defo.
Kaçmasın.
İnşallah baboş. Oo, çok güzel.
Oo.
Defne, şeyi ver. Dikkatli ver. Heh. Bak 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 nasıl çekiyor. Kalamaya bak.
Hani nerede? Daha görünmüyor.
Aldım.
Aprikoçum şu an görememen normal.
Aldım.
Oo, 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 oo. Allah Allah, inşallah gelir.
Aman kaçma.
İnşallah gelir. Çok özlediğimiz bir. <laughs>
<laughs> Aa, kopma.
İyi çağıralım lütfen.
Öyle mi yapıyoruz?
Gitti mi?
O hep takılan yosunların olduğu araya da tutuyor şu an kendini.
Ha? Eyvah.
Evet.
Hadi kurtul.
Geliyor. Geldi burada. Ama çok agresif, çok güzel. Defo kocaman sheepshead tuttum babacığım.
Nerede, biraz önce görmüştüm, gene kaybettim.
Ama yalnız inanılmaz büyük.
Ha, şurada.
İnanılmaz güçlü Defne.
Görüyorum.
Ver.
<laughs> Ups. Gel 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 gel. Yeah! <laughs>
Defo evsosun Defo.
Aferin. Yeah!
Defo, you are the evso baby.
Ay kalktı.
Aferin benim kızıma.
Ne bir de oltayı tutuyor olsaydı daha iyiydi.
He? Ama yok, bunu alamazdı.
Ama hissederdi çocuk, olsun. Hı.
Kişiler geliyor.
Gelsin aşkım. <laughs> Balık kişileri.
Balık kişileri onlar da tutmak isteyecek şimdi Defo. Yeah, one good sheepshead. She got. I didn't. Yeah, she didn't.
<laughs>
That's a nice one, yeah.
Oh yeah, nice fish.
Yeah.
Hı hı. Ameliyat. Oo.
It's okay.
Tutmuş, çok güzel. Aha.
Şimdi bunu böyle tutup poz vermen lazım.
Nereden tutacağım?
Şöyle, şöyle tutacaksın. Okey?
Tutmasam.
Tutacaksın. Üstünde kirlense istiyorsan.
Türk müsünüz?
He?
Türk müsünüz?
Türküz.
Aa, evet.
İyi.
Defoş bakayım sana.
Oğlum da bir aynı şeyi bunlar şimdi aldı.
Eyvallah. Afiyet olsun, rast gelsin.
Sağ olsun. Teşekkür ederim.
Annene dön babam, fotoğraf çekince.
Siz de afiyet olsun.
Defoş bakayım.
Eyvallah, sağ olun.
Yeah.
Şimdi aslında bu 2 günlük bir video. Dün yağmur bir anda kesilince en özel misafirim kendini şanslı hissettiğini söylediği için gitmiştik ve onun oltasıyla tuttuğumuz sheepshead bu videonun bir parçasında olacak. Dün öyle şanslı geçince dedik ki bugün gene gelelim. Bugün başka bir yere geldik çünkü uzun süre sonra yağmur olmayınca ve hafta sonuna denk geldiği için bütün spotlar doluydu. Ama bu geldiğimiz yerde de şansımız yaver gitti ve uzun süredir özlediğimiz sazanımıza kavuştuk. Dolayısıyla bir sheepshead ve bir sazanla dolu güzel bir video olacak. Defne'nin tuttuğu büyük balık olması itibariyle en özel videolardan birisi olacak. Bakalım devamında neler olacak.
Onlar sanırım video için mi?
Aferin, aferin. Okey, sar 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 sar. Sar.
Şey mi geliyor?
Sar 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 sar. Yok bir şey gelmiyor, tamam.
Bize bakmayın, bakmayın.
Hadi be kuzu, yapıştır.
It goes like this.
Babamaya gel. <laughs> Oo, oo, oo.
Woo.
You can do it. This is so hot. Feel it. From here. I know.
Sazanım geliyor.
Here is so.
Defo, neti alabilir miyim?
Aha. Zaten aldım.
Okey.
Geliyor. Come on, fishy. Fishy, come on. Big fishy. Fishy.
Fishy fishy.
Ooh, big one. Fish. Fishy, come here. Fish. Çok sıcak değil mi?
Oo, good.
Oh yeah.
Niye o kadar sakinleşti?
Ne yapayım? Aytaç bir şey değil mi?
You know the wicked tuna my dad likes?
Woo, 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 woo.
You know the wicked tuna? Eyvah.
Sakin değilmiş.
Yok, o değil şu anda sakin. Alayım mı ben? Ne yapayım?
He's not down.
Hadi sen ya neti tut, bence ya oltayı.
When I caught mine, I put it back in. <laughs> Not me. Me. We
Hop geldi. Oh my God.
Geldi.
Yay!
Hey.
Whee! Evet. <laughs>
Nefes alamıyor.
Alıyor, alıyor. Hop hop hop. Sakin. İğne nerede? İğneyi çıkarttı galiba. Son anda yani.
Aa.
Evet.
Wow.
Değdi bugünün eziyetine değdi.
Evet ya.
Baba, onu yiyecek miyiz ya da geri mi koyacaksın?
Heh. Bunu salarız babacığım.
Yay.
Çünkü bunun normalde daha büyükleri olur.
<laughs> Ben de hemen bir çekeyim.
Göster.
Bakalım.
And we.
Tada!
Baba, ben de tutabilir miyim?
Tutmanı çok istiyorum, evet.
Good job.
Gel. Sıkı tut. Take it, take it, take it.
<laughs>
Tamam, al sen de tut. Tut. Heh. Onu da çek.
Ada. Dur. Bir tane daha.
Ben atabilir miyim
Harika.
Yok.
suya?
Yok.
Onu.
Need. It's like slobber, but it's not. It's so weird. Disgusting. I have blood from it.
Bye bye.
Evet.
Kadın çok fena korktu.
You know the wicked
Evet, kadın çok fena korktu. Yazık ya.
Öyle bir talihsizlik oldu çünkü insanlar geçiyordu.
Ödü patladı.
Çimene silin ellerinizi.
Ben oltayı gördüm. Olta gidiyordu.
I just hate it when they find the fish, but when it's in the
Kadın bir anda fena korktu ama.
Kadın böyle.
water, they stab it.
Özür diledik, neyse. Güzel.
That's one of my least favorite things.
Evet, good.
Annem Burcu yarın çalışıyor.